Evet arkadaşlar, cihazlara bulaşan virüslerden nasıl kurtarabileceksiniz arkadaşlar, bunu size anlatacağım.
Amazon mobil uygulamasında ilk alışveriş
Kesin yöntem, kesin çözüm.
Amazon'da.
Evet arkadaşlar, virüsleri nasıl silebilirsiniz onu anlatayım size, bakın.
Sen bunları götürüp gelsene.
Kim? Dur bekle.
Bu da bayağı oldu.
Tamam. Evet, şimdi Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. App Watch diyorsunuz. Şuradan pop-up reklam kaldırma olan App Dev olan kısmına bunu yükle diyorsunuz. Yüklerken muhtemelen ara sırada reklam çıkacak, onları kapatın artık. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Aç diyorsunuz. Buradan şuradaki e, izni veriyorsunuz. Ayarları göster diyorum. <clears throat> Buradan arkadaşlar nerede App Watch? Şunu izin ver, vereceğiz ama yine App Watch'a tıklıyorsunuz. Şunu şöyle izin ver diyorsunuz. Tıkladık. Geri geldim. Şimdi tekrardan bunu açtık. İzin ver. Okey. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Şimdi cihaza reklam çıkmasını bekliyoruz. Evet, cihaza arkadaşlar reklam açılmasını bekliyorum.
Filiz yazmış. Abi cihazlar nerede kaldı?
Amazon Prime'de başladı. Üstelik Prime üyeliği kırk dokuz doksan yerine ilk
Polis ekranı.
Adil yazmış.
üç ay yirmi dört.
Tamam. Şimdi buradan bakın. App Watch ekranına tıklıyorum. YouTube. Bir daha girsin abi. Bakalım. Ya şunları e, kaldıralım arkadaşlar. Bunlar zaten kaldırmıyor virüsleri. Evet.
Philips Hue ürünlerinde yüzde
Ne çıkmış bakalım en son. Evet arkadaşlar. YouTube. YouTube arkadaşlar şey girmiş. Virüs bulaşmış. YouTube'u silip tekrar kurmamız gerekecek. Çünkü YouTube'a virüs girmiş arkadaşlar.
Sepette yüz lira indirim Amazon'da. Sepette yüz lira indirim Amazon'da.
Hola Browser arkadaşlar. Bakın biraz bekledikten sonra çıktı ortaya. Hola Hola Browser'ı silmemiz gerekiyor.
Hangi çikolatayı?
Buna uygulamalara giriyoruz.
Ne çikolatası var canım?
Önce YouTube e, açıyor. Ondan sonra da Hola Browser'ı uygulama hizmetine tıklayalım.
Artık çikolata yok. Yemek yenecek. Yemek vakti.
Anladım.
Tamam yazmış.
Anahtarı ver.
Ben ben
Ya işte ya ya çok güzel ya.
ben ben oh be. Başım vardı. Yarın. Yarın abi.
Ya ya.
Rasmi. Sen ne diyordun, pazar mı diyordun?
Arkadaşlar bakın. YouTube'dan iki tane var arkadaşlar. Birisi gerçek orijinal YouTube. Birisi orijinal değil arkadaşlar. Görüyorsun bak, yakaladım. Ben <laughs> bunu ilk defa görüyorum. Normalde arkadaşlar bakın burada ismi çıkıyor. Sanki orijinal YouTube'muş gibi duruyor ama değil aslında. Bakın YouTube ama bildiğimiz orijinal YouTube değil arkadaşlar. Çakmasını yapmışlar. Şimdi bunu nasıl anlarız? Şöyle anlarız galiba. Bakın üstüne tıklayalım. Evet, bu iki sıfır diyor. Ve şuna bakalım. Bildirimler kapalı diyor. Evet, bu muhtemelen arkadaşlar bizimkisi bu orijinali.
Diyorum.
Evet, bakın buraya geldi. Sen Google'a attı kendine. Şuna tıklayalım bakalım. Şuna tıklıyoruz.
Çingenler gelecek.
Uygulama ayrıntıları diyorum. Bakın ne çıktı, gördünüz mü arkadaşlar?
Kaldır diyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar gitmiş mi?
Nerede yok mu?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın YouTube değil aslında o şey. Pro, e, şey kurmuşlar. Oyun diye kurdukları şey ne çıktı gördünüz mü arkadaşlar? Yani aslında oyun ama ikon olarak kendini YouTube olarak kaydediyor. Sanki YouTube normal YouTube'muş gibi gösteriyor kendini. Ben de bunu ilk defa gördüm. Enteresan. Şimdi bakın normalde artık gelmeyecek.
Tamam.
Hola Browser'da da bir şey yokmuş. Biz boş boşuna kaldırdık ama neyse bir şey olmaz. Zaten bunu kullanıyorlar. Bir de arkadaşlar gereksiz olan şeyleri kaldırırsanız da bir sıkıntı olmaz. Mesela ne var? Uygulama yönetimine giriyorum. Uygulama listesine giriyorum. Bakın Aha Games diye bir şey var. Bu e, oynuyor olabilirler belki.
Müşteriye sen söyle
Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir uyarı, herhangi bir şey gelmiyor artık.
İlerleme hemen bak. Sil onu. Gözüküyor orada şu an yaptığın işler.
Memory Cleaner var mesela. Bunu da silebilirsiniz aslında. Çok kullanılacak bir şey değil.
Ben sana bir şey.
KineMaster, KineMaster Service. Evet arkadaşlar ben reklam olan kısımlarını hallettim. Gördüğünüz gibi YouTube kendini YouTube kısa olarak kendini buraya atmış. Aslında bir oyun. Ya buradaki A P P Watch'ın arkadaşlar a, a, şey şu, kullanımı şu. Cihazda herhangi bir şey çalıştırdığınızda direkt buraya hangi etkinliği açtığını gör. Bak demin ben Google Chrome'u Google Chrome'u göster. Yani otomatik olarak çıkacak bir reklamı direkt burada görebiliyorsunuz ne olduğunu. E, onu kaldırıyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Şu püsküyü bırak. Püsküyü.
Ha bir tane cihaz onu yapacağız ondan sonra.
Ha?
İkinci şöyle bir tane şey var, cihazlar var, bunlar değil.
Ne cihazları var?